Bugün sizlerle birlikte Ice Scream oynayacağız. Ee, bu sefer Ghost modda değil, normal modda oynamaya çalışacağım. O zaman e, bakalım bitirmeye çalışabilecek miyiz şimdi. Oyuna gireceğiz. O zamana kadar video like atıp abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Oyun azıcık kas kasabilir çünkü tablet modundayım. Şimdi buradan ip almamız lazım. Burada yok. Devam edelim. Şu, şuradan açayım. Azıcık sesini kısayım. Şunu alıyoruz. Sonra bu pencereyi açacağız da. Lan dondu. Bir dakika. Donma lan. Tamam. Şimdi bu dombili çocuğumuz geberecek birazdan. Tipini. Şimdi bu güzel papyonlu, tipsiz, gülücük işaretli, tip boynuzlu, altı gömlekli, kafası ısırılmış, şapkası yapıştırılmış, gözleri ise çubuk krakerli kırılmış halinde olan bir canavar abimiz ve psikopatımız bu işte. Çok fazla özet verdi. Bundan atlıyoruz. Atlıyorum. Buradan saklanma... Bunu alıyoruz. Şimdi Rod buradan çıkacak. Yüzde altı yüz elli sekiz trilyar kat. Şimdi bu çıkması lazım inşallah. Ah, bu gelecek birazdan. Nerede bu? Şşş. Oğlum hızlı gidiyorum şu an. Şimdi bu buradan sesi duyar. O yüzden azıcık uzaklaş. Uzaklaş. Uzaklaş lan. Şimdi buradan ka- kafeteryaya gideceğiz. Zaten öbür videoda anlattım. Yani öbür videoda sesim de zaten çok kötü çıkıyordu. Şimdi buradan e, kafeterya bu arada çok bağırıyor. Kameraya niye tükürüyor? Kapıyı açıyoruz. Allah Allah. Buradan gidiyoruz. Rod geliyor. Gelme. Gelme. Atlayayım şuraya. Allah. Buna neyine korkuyorsun? Gel oğlum, tipsiz, suratsız, sıfatsız, çubuk krakerli gözlü. Al. Donma burada, donma. Burada donma, atla. Niye? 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 Niye donuyorsun ya?
Reklam izleyeceğim. Bekleyin burada. Yapacağınız işe reklama tıkladım. iki saat çarpı yazmadı orada. Sonrasında give up dedim. Yani oyunu bıraktım. Sonu böyle. En baştan oynayacağız. Ben bölüyorum, buraya geliyor. Evet arkadaşlar, en baştan başlatıyorum. Şu sap saflar maflar yüzünden, yani reklamlar yüzünden oyuna başlayamadım. O yüzden en baştan şu ipi alıyoruz. Yine aynı şekilde boş çıkıyoruz. İniyoruz. Limon, karbonat ve sirkeyle yaptık. En temiz. Evet arkadaşlar şimdi. Ya biraz sesini kıs. Evet şimdi küçük bir uyarıdan sonra. Küçük. Bu burada durdu. Bu burada durdu. Gelme. Gelme abi, gelme abi. Abi. Dondurma abi. Beni dondurmaya çevirecek bu. Ben en iyisi iki dakikaya gidelim buradan. Çünkü dondurmaya çevirecek adam bizi. Evet geç. Hızlıca gidiyoruz. Ama kapı üstümüze kapanıyor. Bu nasıl bir oyun ayarı? Evet. Allah! Nerede gördün beni? Nerede bu? Bu nerede? Şaşırdım. Ay! Tamam ya. Ah! Nerede bu? Diyecektim bu, bu dıt gelmiş arkamda pusu kuruyor. Ben buradan yardırıyorum. Bu nerede? Gitmiş. Ya hala ses çalıyor. Hala hala. Evet. E bitmiş ama ben yine de bekleyeceğim. Çünkü bunun eli tü her yere oynayabilir. O yüzden bekleyeyim. Bekleyeyim mi? Yok beklemiyorum. Şimdi yine gelecek lan. Baba. Durdu orada. İki dakika şuradan araç geliyor. Tamam hızlı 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 hızlı. Çıkmadı Allah. Selam, ne yapıyorsun kanka? Şimdi büyük bir fake, yani fake atacağım. Yardır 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 yardır. Atlıyoruz. Şşş.
Bunu karıştırıyoruz hemen. İki dakika. Hadi hadi hızlı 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 hızlı. Adam geldi. Hızlı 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 hızlı. Yok çıkmadı. Donacağım. Hayır hayır hayır. Sakın. Sakın burada donayım deme. Hayır. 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 Heh, tamam. Gelsin bu yine. Şurada açayım. Gel bakayım abisi. Gel gel. Yardır yardır. Zordur zordur. Atla. Atla. Evet bu şimdi buradan geliyor. Yardırıyoruz. Şimdi şöyle yapacağım. Saklanacağım. Bu şimdi yine gelecek. Çok belli zaten. Ben bunu turluya turluya fakelerden. Bir dakika adına şuna da bakayım. Donma artık burada da. Yoğurtlu maymun gibi. Yoğurtlu maymun ya. Evet. Ya şurada çıkacak ya şurada çıkacak. Yok efendim. İnşallah öbür yerden çıkar. Öbür yerden çıkar mı? Evet. Git lan sen. Git, istemiyorum seni. Evet, buradan dili al. Burayı karıştıralım. Brat. Aklımızda tutun. Şu kenara koyacağım Brat'ı. Evet. Kodla buradan çıktı. Şunu şöyle koyacağız. Kapatacağız. Şimdi bu, bu kağıdın sesini duydu bu. Ya benim kulaklarım hassas olduğundan da kulakları bunun her şeyi duyabiliyor. Açsam acaba duyar mı? Duymaz değil mi? Duydu mu? Yapma. Duymaz değil mi? O duymaz ki, bu zaten sağır. Yapmış mıyım? Şimdi bunu atmam lazım. Araba atma. Gel sen gel. Gel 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 gel. Yardırıyoruz. Atla. Şağlam. Bu şimdi iyi yapmış mıyım? Yardır. Saklan. Tamam saklandık. Sıkıntı yok. Bu saf. Buradan şimdi çıkmasını bekleyeceğiz. Çıkacak buradan yani. İlla buradan çıkacak bu.
İki saat bekliyoruz. İki saat bekliyoruz. Bir rot. Aha. Yürüyüşünü seveyim. Git git git. Git git. Gidelim çıkalım. Gidelim. Bir bu bizi görsün. Gidelim. Üstüme iyilik. Şuradan şunu alacağız. Rod Efendi buradan da gelecek şimdi. O yüzden böyle yapacağım. Buradan bir dakika, şu, şu kapıyı ben bir kapatayım. Çok büyük bir... Ya yanlışlıkla parking'e tıkladım. Allah benim belamı vermesin. Playground. Playground. Kendime meyve suyu sanıyorum. Evet, şöyle açıyoruz. Rod illa buradan çıkmaya da bilir. Ama bunlara basıyoruz. Şimdi bu buradan. Ver bunu. Şimdi ben burada kesiyorum. Öbür parta görüşürüz. Hadi hadi bye.